Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Ben Doktor Çağlar Sakin. Bu videoda size hamilelikte ağız ve diş sağlığı ile ilgili bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Hamilelik döneminde diş tedavileri yaptırmak aslında biraz risklidir, sakıncalıdır belli sebepler yüzünden. Çünkü bebeğin hasar görmesine, zarar görmesine sebep olabilir. O yüzden hamileliğin ilk 3 aylık döneminde ve son 3 aylık döneminde herhangi bir diş tedavisi uygulamayız. Hamilelikte eğer bir tedavi yapmamız gerekiyorsa, acil bir durum varsa bunu ikinci trimester dediğimiz 3-6. aylar arasındaki dönemde yapmaya çalışırız. Hal böyle olunca şunu hatırlatmak gerekiyor. Eğer anne olmaya karar verdiyseniz, bebek sahibi olmaya karar verdiyseniz aslında yapılması gereken ilk şey, ideal olan şey bir diş hekimine gitmek, dişlerinizi ve diş etlerinizi kontrol ettirmek ve bir problem varsa bunun çözümünü hızlıca sağlamak. Çürükler varsa dolgularınızı yaptırmak, diş taşlarınız varsa temizletmek, diş eti iltihabınız varsa buna yönelik tedaviler almak, çekilmesi gereken bir dişiniz varsa çektirmek gibi. Çünkü eğer bunlar varsa ve herhangi bir önlem almadıysanız, tedavilerinizi yaptırmazsanız hamilelik uzun bir süreç, 9 aylık bir süreç. Olası diş problemleriyle karşılaşma riskiniz oldukça yükselir ve ikinci ayınızda ya da 7. ayınızda, işte 9. ayınızda böyle sıkıntılı acil durumlarla karşılaşsanız bile bizler bu dönemlerde tedavi yapamayabiliriz. Çünkü bu dönemlerde tedavi yapmak bebeğe zarar verebilir. O yüzden tekrarlıyorum, anne olmayı düşünenlerin mutlaka ve mutlaka bir diş hekimi kontrolünden geçmesi gerekli. Ağız ve diş sağlığı açısından her şeyin yolunda olduğundan emin olması gerekli ki bebeğinize zarar verebilecek herhangi bir uygulamadan kaçınabilirsiniz ve tabii ki acil durumlarla karşılaşma riskinizi olabildiğince azaltabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.